Merhaba arkadaşlar. Bugün Excel'de kamera özelliğine beraber bakacağız. Kamera özelliği bir dosyada birden fazla sayfada çalıştığımız zaman ve bu sayfalar birbirine bağlıysa, yani herhangi bir sayfada yaptığımız değişik, değişiklik diğer sayfada grafik olsun tablo olsun değişikliğe neden oluyorsa, bizim devamlı bu sayfalar arasında geçiş yapıp kontrol etmemize gerek kalmadan bu kamera özelliği sayesinde değişiklik yaptığımız zaman diğer sayfalardaki değişikliği de aynı anda görebiliyoruz. Yani diğer sayfalara gitmemize gerek kalmıyor. Bunun için ilk önce yapmamız gereken, en yukarı solda hızlı erişim çubuğu var. Burada, bunu buradan açıyoruz. Burada diğer komutlara tıklıyoruz. Burada solda genel, formüller, yazım, denetleme seçenekleri var. Biz burada hızlı erişim çubuğunu seçiyoruz. Burada bir sürü komut var. Bizim burada komutları sağ tarafa aldığımız zaman Excel'imizde en üstte gözükmesini sağlıyor. Yukarıda popüler komutlar diyor. Bunu buradan tıklıyoruz. Burada tüm komutlar diyoruz. Burada kolaylıkla bulacağımız bütün komutlar burada var. Bizim ekranımıza gelmesi için bunu sağ tarafa eklememiz gerekiyor. Onun için buradan kameraya geliyoruz. Kamera burada. Bunu tıklayınca ekle ile sağ tarafa alıyoruz. Tamam diyoruz. Ve kamera tuşumuz buraya geldi. Şimdi bizim dosyamızda yine bizim bir tane tablomuz var. Ve bu tabloda bir değişiklik yaptığımız zaman ben yine zaman kaybetmemek amacıyla oluşturdum. Bir özet tablomuz ve bir tane de grafiğimiz var. Biz bu tabloda bir değişiklik yaptığımız zaman işte dört bin beş yüz, dört bin sekiz yüz yaptığımız zaman ne yapıyoruz? Gidiyoruz özet tabloda bakıyoruz grafiklerimiz ya da sayılarımız değişmiş mi diye kontrol ediyoruz. Buna gerek kalmadan burada özet tablomuzu seçip kamera özelliğine basıyoruz. Ana tablomuza gelip burada bunu koyacağımız herhangi bir yer seçiyoruz. Ve geldi. Bunu istediğimiz şekilde istediğimiz yere de koyabiliriz. Kendimize bağlı. Yakın yere koyalım. Şimdi bakıyoruz burada. Burada üzerine herhangi bir değişiklik yaptırmaya izin vermez özet tabloda. Sadece ana tablomuzda mesela Ford'un değerini arttıralım.
beş bin sekiz yüz yapalım. Burada formumuzun değeri on sekiz bin dokuz yüzden gördüğünüz gibi on dokuz bin dokuz yüz oldu. Aynı şekilde bunu grafiğimize de yapabiliriz. Grafiğimize de öbür tarafa aktarırken grafiğimizin üstünden değil dışarıdaki grafiğimizi de kapsayacak şekilde Excel sütun ve satırlarını seçiyoruz. Grafiğimiz içine kalacak şekilde. Tekrar grafik kamera tuşumuza basıyoruz. Ana tablomuza geliyoruz. Bunu buraya bırakıyoruz. Şimdi grafiğimiz de buraya geldi. Bunu istediğimiz, istediğimiz yere koyabiliriz. Şimdi formumuz değeri on dokuz bin dokuz yüzdü. Bunu iki bine indirdiğimiz zaman aynı zamanda hem grafiğimiz hem tablomuz değişmiş oluyor. Burada tekrar diğer sayfalara gitmemize gerek kalmıyor. Videomuzu beğendiyseniz beğeni tuşuna tıklayıp abone olursanız sevinirim. Teşekkürler, iyi günler.